Hadi bismillah.
Sen, sen yön şeyini belirle istersen abi.
Nasıl?
Sen yönü belirle istersen. Sen önden gidiyordun ya.
Fark etmez, onun devamına gideceğiz usta.
Devam mı?
He. Şöyle tutuyoruz. Çıkarıyoruz, atıyoruz. Evet, hadi bismillah. Ağır değil Osman amca. Hayırlı akşamlar arkadaşlar. on yedi Temmuz iki bin yirmi beş tarihinden Sinop Dibekli'den sizleri bir kere daha selamlamış olduk. Az önce buraya kalıbın içine ilk hazırladığımız demirlerden yerleştirdik. yirmi ikiye otuz üç santim hazırlıklar yaptık. Böyle demir hazırlıkları. Bunlar bizim yerdeki sürekli temelimizin demirlerini oluşturuyor. on ikilik demirler, sekizlik demirlerden de etreler yaptık. Bu şekilde devam ediyoruz. Şu bağlantıları vesaireleri tamamen yapınca yine sizlerle paylaşacağız. Ama bizim için bunu bugün bu kadar bile hazırlamak büyük şanstı. Çünkü bizim etre kolumuz yoktu. Bugün onunla ilgili önce bir tezgah kurdum. Sonra da bu etrelerin hazırlanmasıyla ilgili bugün önce yerelde bir hırdavatçıdan bu etre kolunu tedarik ettim. on ikiliye kadar kullanılabilen on ikilik demire kadar kullanabilen bir kol. yüz yirmilik profillerimi koyarak sağlam bir tezgah elde ettim. Altını da gaz betonla destekledim böyle. Güzel bir hazırlık oldu. Burada demirleri bükmek bizim için çokça kolay oldu. Birçok çekim yaptım bugün bu etrelerle alakalı. Şöyle nasıl büktüğüyle ilgili de küçük bir şöyle görüntü vereyim. Bu şekilde dere-, derecesini de buradan ayarlayarak, yani bu doksanların tam düzgünlükte olması, yani tam şeklin sağlanması için şöyle göstereyim. Böyle güzel bir çalışma oldu. Yoksa başka türlü bu demirleri hazırlayıp bağlayamazdık. Bu bizim için bugün iyi oldu. İkinci tezgahımız da burada bu etrelerin bağlandığı tezgah. on ikilik demirlerin bağlandığı tezgah da burası olmuş oldu. Burayı da böyle basit bir şekilde hemen hazırladık. Ustamız da yapıyor yani bu işleri. Bağlıyor demirleri.
Bizim için bir yaşam tarzı haline geldi artık bu iş. <laughs>
Bilal abi sıcak demircilikten soğuk demirciliğe terfi etti. Bakalım yakında onu ne hazırlarken göreceğiz. Sıradakini bekleyin artık. Bir sonraki aşama muhtemelen betondur yani. Evet, ateşimiz de böyle bir güzel yandı. Kolay gelsin Osman amca. <laughs> Bu ateş değil, sinekle mücadele. Az sonra tüttüreceğiz bunu yani. Çünkü bakın gün batımı var, alacakaranlık. Sinek savar diyor Osman amcamız. Evet, burada da böyle bir hazırlık var. Karamel. Karamel. Sen ne yapıyorsun? Bu bizi hiç bırakmadı bugün.
Çakalları kovalıyor.
Evet, çakalları kovalıyor. Geçen akşam ormanın içinde bir sürü çakal bağırıyor. Bu da onları bağıra bağıra kaçırdı ama yani bu cesur güzel dostumuz da var burada. Onun için sırtımız yere gelmez yani. Değil mi Osman amca? <laughs> Evet, emniyetteyiz. Akşam bakıyorum yatıyor buralarda böyle. Ufaktan bir şey olunca hemen havlıyor. Tabii biraz rüşvet var işin ucunda. O da olsun yani o kadar. <laughs> Evet.
Günde bir yaş mama değil mi? Evet. Ödül. Ama tabii yanında ekmeği var, kemiği var, <laughs> ekstraları var yani. <laughs> Burada çakılımız da hazır. İşte demirlerin bağlanması süreci tamamlanınca hemen makinemizi kurup bu temellerimizi dökeceğiz. Çok daha inşaat anlatmak, drone görüntüleriyle de desteklemek vardı işin ucunda. Ancak maalesef ki drone'umuzu kaybettik. Kaç gündür bu arazi içinde drone'umuzu arıyoruz, bulamıyoruz. Kim bilir nereye gitti. Tam tepedeydi. Bu arazinin tam tepesindeydi. Ancak kontrolden çıkıp yukarıya doğru yükseldi kendi kendine. Yani kumandayla hiç hükmedemedim. Şarjı bitene kadar da çıktı çıktı. İniyorum, dönüyorum dedi kendisi. Ancak hiç dönmüyordu. Sonra ekrandan kayboldu. Sistemden de kayboldu. Onun için arazinin her yerine bakmamıza rağmen drone'umuzu bulamıyoruz. Evet, burada böyle güzel bir çalışma var arkadaşlar. Sinop Dibekli'deyiz. yüz metrekare verandası da içinde olan bir çelik evimiz var. Platform üzerine yapacak olduğumuz. Sizler de bizleri izliyorsunuz, takip ediyorsunuz bu süreçlerde. Yalnız bırakmıyorsunuz. Çok teşekkür ediyoruz bu anlamda. Bugün de inşaatımızdan anlatacaklarımız bu kadardı. Malzeme teminimizi daha önce de yaptık demiştik. Sizce de bu kalıplar böyle güzel olmamış mı? Sizler ne düşünürsünüz bu konuda? Kısa da olsa yorum yaparsanız, videolarımızı beğenip ilk defa izliyorsanız abone olursanız çok memnun oluruz. Hayırlı akşamlar diliyorum. Kalınız sağlıcakla.